Aşevimizde haftanın beş günü ihtiyaç sahibi vatandaşlarımıza sıcak yemek göndermekteyiz ekmeğiyle birlikte. Menümüzün içeriğinde bitkisel protein, kırmızı et, beyaz et her hafta yer almaktadır. Bunun yanı sıra kahvaltı, et yardım modellerimiz de mevcuttur. Meslek elemanlarımız ihtiyaç sahibi vatandaşları belirledikten sonra bilgileri bize geldiği takdirde bizler vatandaşlarımıza bu yardımlarımızı da göndermekteyiz.